60 saniyede Standard Deviation indikatörü. Piyasanın ne kadar oynak olduğunu tek sayı ile ölçmek ister misin? StdDev yani standart sapma fiyatların ortalamadan ne kadar uzaklaştığını ölçer. Basitçe volatilitenin pusulasıdır. Piyasanın sakin mi yoksa fırtınalı mı olduğunu sana net biçimde gösterir. Mantığı nettir. Fiyatlar ortalama etrafında dar bir bantta gidip geliyorsa standart sapma küçüktür. Piyasa sakin. Fiyatlar ortalamadan sert kopuyorsa standart sapma büyür. Piyasa volatil ve risklidir. Traderlar StdDev'i özellikle risk ölçümü ve strateji seçiminde kullanır. Düşük volatilite olası büyük bir kırılmanın habercisi olabilir. Yüksek volatilite ise trendin sertleştiğini veya piyasada panik olduğunu gösterir. Kısacası standart sapma piyasanın nabzını değil tansiyonunu ölçer. Normal mi yüksek mi? Cevap tek bir çizgide gizlidir. Kaydet ki lazım olduğunda unutma.